Merhaba değerli arkadaşlar. Galatasaray Göztepe karşılaşmasının yorumlarıyla karşınızdayım. Galatasaray emin adımlarla ve de hemen hemen yalnız kalarak çok çok önemli bir galibiyet aldı. Göztepe Lig'in önemli takımlarından biri. Bu maçın için analizle karşınızdayım. Yayına başlamadan önce beğeni butonunu şöyle bir tıklarsak hep beraber kalabalık bir şekilde tıklarsak daha fazla kişiye ulaşırız. Patreon ve katıl butonu destekinizi de bekliyorum. Hemen maça geçelim. Galatasaray'ın Torreira'nın krizi geçirmesinden dolayı aldığı ve onsuz Galatasaray son oynadığı karşılaşmadan bir eksikle, yani Torreira'nın eksiğiyle sahaya çıktı. Solda Barış, sağda Sane, Yunus forvet arkası, Osimhen arkası, Lemina Sara, Sallai, sol tarafta Jacobs, Abdülkerim ve Sanchez. Uğurcan'ı Çakır'ı da çok fazla çok fazla iş Uğurcan'a bugün. Çok çok mücadele vardı. Onu yorumlayacağım. Galatasaray'ın kadrosu ekranlarda görüyorsunuz. Yani nasıl diyelim, birbirine alışmış, beraber oynamaya alışmış, ezberleri olan ve gerçekten fizik anlamda ligin en fizikli takımlarına karşı bu çaba gösterdikten sonra kalitesi ortaya çıkan bir görünümündeydi bugün Galatasaray. Galatasaray zorlandı ki Göztepe uzun bir süre 10 kişi oynadı. 10 kişinin etkisiyle ki bu rahatlıkla Icardi'yi de Osimhen'in yanına aldı Okan Buruk. Bunun faydasını bir hayli pozisyon çok çekildi. Çok kapandı kendi sahasına doğal olarak çok kapandı Göztepe ve o bölgede Osimhen ve Icardi'nin, Sallai'nin, Yunus kaçırdığı pozisyonlar, Fink'in yani ve kalecisinin kurtardığı inanılmaz vardı. 3-1'lik skor çok daha farklı hale gelebilirdi. Ciddi pozisyonlar buldu Galatasaray. Büyük bir coşkuyla taraftarı önünde oynadı. Zaten bu oyun planı Galatasaray'ın alışılmış ezberlerinin içerisinde olan bir şey. Ama şunu da söylemek gerekirse Göztepe evet her gelişmeye, yeni oyuncular bulmaya, değiştirmeye çalışıyor ama oyun kalitesi olarak, yani fizik kalitesi evet, oyun kalitesi olarak hemen hemen hiçbir şey yapmadı. Sadece mücadele tarafını seçti. Çok korakor, biraz önde basmaya çalıştı. Fizik açıdan yeterli olduğu için biraz önde basmaya çalıştı. Haliyle kalitenin kazanması muhtemel. Yani o her anı Galatasaray'ın kişi kaldıktan sonra çok pozisyon ve bunları birkaç tanesini değerlendirirse kazanabileceği bir maç haline Bütün bu değerlendirmeler ışığında bugün iyi oynayan oyunculardan en başında tabii ki her zamanki gibi gerçekten takdire şayan Osimhen'in ciddi bir performansı var. Toplu topsuz oyunda, preste, çıkmada, rakiple boğuşmada inanılmaz bir direnç gösteriyor. İnanılmaz bir fizik koyuyor sahaya. Hele bu Göztepe karşısında olunca çok daha çok daha fazla değerli oldu. Barış ilk yarıda çok zorladı. O kanadı çok zorladı ki taraftar Barış'a pankartlar hazırlamış. Barış'ı tekrar kazanmak kasıt, yani bunu söylemek çok doğru değil gerçi. Böyle bir bocalama dönemi diyelim. Fiziksel reaksiyonları yerinde olursa önemli bir oyuncu Barış. Bilhassa Avrupa Kupalarında, Şampiyonlar Ligi'nde. İkinci yarı oyundan aldı Barış'ı. Biraz daha kapanacak bir Göztepe'ye karşı ceza sahası etkinliğinden istifade etmek üzere Icardi'yi oyuna aldı. Dediğim gibi yani Göztepe'nin kalite vermeyen oyunu, fizik içeren oyunu sahası önüne de kapanınca çıkışlarda sadece ikinci yarı Olaitan'la 3-1 iken çok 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 ciddi bir pozisyon kaçırdı Olaitan. 3-2 yapsa belki tekrar maça bir direnç gelir ama Galatasaray'ın kaçırdıklarını düşününce, daha doğrusu Fink'in kurtardıklarını düşününce Galatasaray maçı çok rahat bir şekilde, ama bu rahatlığı kendi yani inanılmaz bir tempoda fiziğe fizikle karşılık vererek, hiçbir zaman geri adım atmayarak ve kalitesini ön plana çıkararak kazandı Galatasaray. Değişiklikleri ekrana verdik. Barış, Icardi değişikliği, Jacobs, Eren değişikliği, Sanchez, Kaan ki sarı kart cezalısı durumuna düştü Sanchez. Oyunun ilerleyen bölümünde bu riske karşı Buruk çok akıllı bir hamleyle Sanchez'i oyundan aldı. Kaan'ı soktu. Lemina, Arda. Lemina'nın yerine Arda girdi. Arda Günya ile ilgili devamlı böyle bir talep var Galatasaray taraftarının. O da oyuna girdi. Çok fazla sırıtacak pozisyonla karşı karşıya kalmadı. Değerlendirme dışı tutabiliriz. Az bir süre oynadı. Ahmet Kutucu da Osimhen'in yerine girdi. Osimhen'i de alkışlattı diye düşünüyorum. Okan Buruk. Şimdi maçın istatistik yani kadro dışında maçın istatistiklerine bakalım. Zaten topla oynama ilk yarıda 72'ye 28 gibi bir şeydi. Öyle bir oran vardı. İkinci yarıda 10 kişi kalmanın ve Göztepe'nin çekilmesiyle beraber %80, benim hemen hemen ilk defa gördüğüm bir oran olabilir mi bu? Yani bunları çok fazla görmüyoruz. Bilmiyoruz. %20 doğal olarak 3.24 gol beklentisi 1.08. Bu da ilk performans. Bir de ikinci yarıda Olaitan'ın kaçırdığı pozisyon var. Rakip ceza sahası 42'ye 7 şut. Bilhassa ilk yarı 6 şutu vardı Galatasaray'ın. İkinci yarı 21 şut atmış Galatasaray. Bu da Göztepe'nin o çekilmesi statik oyunun iyi olsa gerek.
5'te 3 Göztepe 3 gösterilen ikili mücadele Galatasaray 50 ne dedik? Yani fiziki kapasitesi yerinde eksik dedik. Göztepe'nin bu alanda da Galatasaray buna fizikle karşılık verince, hele 10 kişi kalınca rakibi burada da bir üstünlük gözüküyor. Doğal olarak tabii bunların hepsi. 35'e 14 orta Icardi'nin buluştukları var. Osimhen vuruşları var. Kalecinin iyi çıkardığı ki bir tanesine de çıkardı. Osimhen yarım döbü valeyle kaleye gönderdi ve Icardi golü böyle attı. Orta 3'te 0 Göztepe'nin 35'te 14 kaçan net pozisyon 2-2 ama kurtarılan bir ayrı pozisyon var. Net pozisyon olarak değerlendirilmiyor sanırım onun. Korner 8-2-2 bir istatistik. Maçın bütününü üstün oynayan takım Galatasaray, maça ileride presle başlayan Göztepe. Tabii ki bu kadro kalitesi, ligin çok üstünde olan bu kadro kalitesi sadece fizikle oynamaya çalışan, oyunu bozmaya çalışan takımlara karşı kendi fiziğini de ortaya koyarsa Galatasaray'da böyle bir takım Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Çok çok istimde, çok özel bir periyottan geçiyor. Fikstürü hani zorlu gibi gözükse de iç saha avantajlarıyla ve seyircisiyle bunu aşıyor. Çok yorulmadan 3-4 günde bir maç yaparak kendi sahasında, bu da çok önemli bir avantaj. Bu tempoların üstüne deplasmana gitmeler, gelmeler, bunlar çok ciddi sıkıntılar olurdu. Buradan çok önemli önemli sonuçladı Galatasaray. Yani Şampiyonlar Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde de yani Başakşehir ve bugün karşılaşmaları çok kritik eşiklerden. Çünkü zaten puan farkını hem koruyorsunuz hem de rakiplerinizin puan kaybetme ihtimali çok fazla. Galatasaray'ın bu manada ciddi avantajları var. Fenerbahçe de istim üzerinde aslında. Geçen haftaki maçını değerlendirdik. Gaziantep deplasmanında Gaziantep ya Fenerbahçe'nin üstüne 9-17 puanlar böyle bir karşılaşmaya çıkacak. Biraz sonra saat saatiyle 8'de, yani bizim saatimizde 10'da Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında orada oynayacak. Hafta içi Konya'da kazandı Beşiktaş. Zirveden kopmamak için kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşmaya çıkacak. Trabzonspor dün kazandı. 5 puanlık farkı korudu ki Trabzonspor'la Galatasaray büyük bir rahatlık, büyük bir kendi seyircisi, yine iç saha avantajı. Bu maçtan sonra da Ajax'a gidecek. Bütün bunlar inceleyip sıkı dokuyup değerlendirdiğimizde Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde de, yani bahar geldi Galatasaray'a tekrar. Şampiyonlar Ligi'nde de Türkiye Ligi'nde de zaten açık ara Önde gidiyor. Bu mana ciddi moralli bir şekilde devam. Sarı Kırmızı Gece diye manşet atmıştık. Onu editleyip skoru değerlendirdik ki maç öncesi açıyorum yayını. Buraya sorularınızı sorun, rahatça düşünün diye. O açıdan sarı kırmızı geceden kasıt forma renklerinden kaynaklanan bir şekilde ama bir nebze de sarı ve kırmızı çıkma ihtimali yüksek diye düşünmüştüm ben. Çünkü Göztepe'nin bu fiziğe dayalı, oyunu tutan, kapatan, sert, sert, sert oyununun çeşitli sarı kartlar getireceğini, Galatasaray'ın da buna karşılık verdiğinde bu tip durumların yaşanabilme ihtimalini, ki Okan Buruk'un Sanchez'i almasındaki ana nedenlerden biri buydu. Yani bu mücadelelerin içerisinden bir kırmızı kart çıktı, sarı kartlar da çıktı. Ondan sonra oyunun kontrolünü kendi sahasına Göztepe takımı tamamen kapanınca 1'e döndüler. 5-4-1'di. 5-3-1'e döndüler. Çok kompakt oynamaya çalıştılar. Ama bu da çözüm değil. Yani Galatasaray Osimhen ve Icardi gibi, Sara gibi, Sallai gibi, Yunus gibi, yani o alanı o Galatasaray'a verdiğinizde buradaki hareketlilikleriyle, alan değişiklikleriyle bu pozisyonları bulur. Zaten kalite içeren, kalitesinden tutun pas kalitesi çok önemli durumlar vardı. Sané'nin bilhassa ilk yarı çok gözükmediği, bu sert oyunun içerisinde gözükmediği ama ikinci yarıda kalitesini, yani dribbling özelliğini, hele sağdan bir tane aktı geçti girdi, bomboş Yunus'a verdi, Yunus kaçırdı. Sané de gerçekten Galatasaray adına bu özelliklerini göstermeye başladığında ekstra bir katkı olacak. Bu da çok değerli. Değerli. İkinci dakikada Bokele'nin kırmızı kart gördüğünü ekranda görüyorsunuz. Şu anda seste bozulma da ben bunu çözemedim ya. Bu sesimde niye bozulma var? Yeni mi bozuldu? Önceden var mıydı? Evet, bağlantıda problem var. Evet. O zaman yapalım. İlkine girdikten sonra bence en iyi bulduğu alanı bulduğu için o bölgede hareketsiz, istasyon oyununu iyi oynayan bir oyuncu bunu iyi yapabiliyor. Ama alan bulduğundaki fiziksel donanımı henüz yeterli değil. Ama sanıyorum ki bu goller, Osimhen'in performansı, Galatasaray'ın bu çıkışı Icardi'yi de oraya çıkar. Yani öyle tahmin ediyorum. Bu çok geç, farkındayım. Yani sakamek artık hiç doğru değil. Bunu daha önce de söyledim. Seste sorun. Bunu çözmemiz lazım. Yayın yankı var ama anlaşılmaz değil. Sesiniz geliyor demiş.
Evet, çok ilginç. Bu neye dayanarak yani bütün hani veriyorsa burada demek lazım. Neyse. Özürlü biri olarak yalnız kalmanın bedelini ödüyoruz bu konuda. <laughs> Stüdyoyu arkadaşlarla ama Kral Icardi iyi diyenler, ses gayet iyi diyen de var. Ben devam ediyorum böyle. Artık yavaş yavaş dengelemeye çalışalım. Çok fazla olmuyor. Fena değil, çok sorun değil demiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bana da ses iyi demiş. Yankı yaptı biraz demiş. Fena değil. Evet. Sorularınızı alabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bana basarsanız Galatasaray gerçekten çok özel bir takım oldu. Türkiye Ligi'nin çok üstünde gözüküyor. Çok büyük aksilikler olmazsa yani Şampiyonlar Ligi yorgunluğu, kırmızı kartlar, Beşiktaş maçında bir kırmızı kart oldu. Yani düşmedi. Yani ciddi bir ciddi bir üstünlük var takım. Yani o kompakt oyunun sayısı yok sanırım. Burada fizik olarak da çok eleştirildi Galatasaray. Belki Okan Buruk scout ekibini korudu ama fizik olarak da çok yeterli gözüküyor. Yani ligin fizik üstünlüğü olarak. Ama şöyle düşünün. Ben hani genelde olaylara hani biyolojik ve psikolojiyi biliyorum. Sebebi şu. Yani top kaliteniz yoksa, hani hücuma çıkacak kaliteniz yoksa, oyunu sadece fiziksel anlamda formasyon anlamında oynamaya çalışıyorsanız bu psikolojiyi etkiliyor. Yani devamlı o baskıyı yemek, devamlı o kalitenin karşısında ezilmek, o keyif alan, oyundan keyif alan takımlara karşı, yani Göztepe takımı bir takım, yani yatırım yapıp alıp devamlı kendini geliştirip böyle bir nüveye bürünmüş ama o seyircinin o fiziksel reaksiyonların dışında biraz daha kalite görmeye ihtiyacı var. Yani ben sadece Göztepe tarafına bunu söyleyebilirim. Yani Galatasaray'la kafa kafaya oynayabilmenin yolu sadece fizikten geçmiyor. Önde basmak, önde basıp kazandığını pozisyona çevirmek çok iyi ama yani oyun olarak, oyun zekası olarak fiziğin üzerine eklenmesi gereken, yani bu psikolojiye mahkum olmaması gereken bunlar var oyunda. Göztepe hele 10 kişi kaldıktan sonra hiçbir şey yapamadı yani. 2 tane top yapamadı. 10 kişi kalınca yapamazsınız ki. Galatasaray'da 10 kişi kaldı rakip. İşte biz nasıl olsa yeneriz duygusuyla oynamadığı için inanılmaz şekilde pozisyonlar buldu ve kaleci önemli kurtarışlarıyla farkı ilerlediğini söyleyebiliriz. Evet. Evet. Genel anlamda kırmızı kartın, bu tamamen benim fikrim. Yani genel yorumları söyledi arkadaşım. Genel yani çoğunlukta kırmızı kartın hatalı olduğu söylenmiş. Ben bu yorumlara katılıyorum. Yani Kırmızı kartın, yani ikinci sarıdan görülen kırmızı kartın, hani belki kural gereği açılması falan ama orada pozisyon net olarak hakem tarafından süzülebilse karışamaz artık. Süzülebilse Osimhen'in önce rakibine sarıldığını, sarılıp çekip bıraktığını, yani oyuncunun dengesini bozduğunu görebilirsiniz. Bu durumdan dolayı ondan kurtulmak için, o sarılmadan kurtulmak için elini açıp yani çok da olmadan evet yani şurasına bir darbe alıyor Osimhen. Yani onu çok etkileyen de bir darbe değil. Hakemin pozisyonunda yorum hakkını Göztepe lehine faul olarak vermesi gerekirdi. Hani başa dönse, tekrar dönsek öyle bir şansı yok. VAR'ın uyarısı olamaz. Sarı kartı verdi ve ikinci sarı karttan gördü. Bence de kırmızı kart bana göre doğru olmayan bir, yani sarı kart, ikinci sarı ve kırmızı ve kırmızı. Yani olayın idare edilebilir yanları var. Tek başına oyuncu topu korumaya çalışmıyor. Osimhen sarılıyor, tutuyor. O tutmaya karşı kurtulmak isterken elini açıyor onu ittirmek için. Doğal olarak Osimhen'e çarpıyor ve hakem de sarı karttan kırmızı kart veriyor. Ben bu kararın doğru olmadığını düşünüyorum. Bu da maçın sonucunu etkiledi mi? Etkiledi mi? Zaten kalite anlamı yetersizliği olan Göztepe'nin bir de 10 kişi kaldıktan sonra Galatasaray gibi bir en iyi oynayabileceği alanı komple bir ikinci yarı verdiği zaman neler olduğunu gördük. Yani bu çok basitti. Yani ben kırmızı kart olduğu andan itibaren oyunun bu şekilde cereyan edeceğini yani adım gibi oynadım kafamda yani. Hel olur olmaz ama pozisyonların içi Icardi'nin oyuna gireceğine ona bir alan doğdu. Yani Icardi'nin oynayacağı alan bu alan. Osimhen diyeceği çünkü kapanmış bir takım. Teknik, kaliteli, istasyon olabilecek bir oyuncu. Çok fazla koşmasına gerek yok. Kısa adımlarla oynayacağı bir oyun. Arkasından da Sanchez'in sarı kart riskinden dolayı oyuncu değişikliğini yaptı. Okan Buruk rahat rahat Göztepe maçı zorlu geçmesi beklenen bir maçı çok rahat. Belki bu kararın da biraz etkisiyle, kırmızı kartın da etkisiyle Galatasaray ikinci yarı sürklese etti ve Göztepe'yi 3-1 yenerek zirvedeki yalnızlığına devam etti. Çünkü dünkü maçtan sonra 2 puana düşmüştü Trabzon. Bu hafta Trabzonspor'la oynayacak Galatasaray. Önemli bir maç. Ben de büyük bir heyecanla bekliyorum. Ama şampiyonlar morali, arkasından bir şampiyon olması, Ajax maçı olması nasıl etkiler bilmiyorum. Etkilemez. Ama Trabzonspor'un da çok formda olduğu düşünülünce güzel bir maç olmasını şimdiden diliyorum. O maçtan önce çeşitli değerlendirmeler yaparız. Davinson Sanchez Gelecek hafta Trabzon maçında oynamayacak. Bunun Singo'nun dönüp dönmeyecek, antrenmanlara yeni başlayacak. Sanırım o da oynamayacak. İlkay zaten yok. Önemli oyuncularından eksik olmasına rağmen şunu demiştik. 14, 15, belki 16 oyuncusu hemen hemen bence bütün oyuncuları Galatasaray'ın 11 oyuncuları Okan Buruk bunu geçtiğimiz senelerdeki uyarılarımı da dikkate alarak öyle tahmin ediyorum. Bütün takımı hazır tutma anlamında, çünkü çok önemli kulvarlar var. Önemli bir iş yaptı. Okan Avrupa'da artık nasıl oynandığını anladı mı? Taktiksel işler yapmaya taktiksel iş dediğimiz şey ne oldu? Topu rakibe verdi. Bodo Glimt'e verdi. İşte ne bileyim Liverpool verdi. Topu rakibe verdiği maçları bu anlamda kazandı. Bu çok önemli bir veri aslında. Bu manada gördüğünü oynamaya başladı. Yani önde basıp arkada geçiş hücumu yeme noktasında geçmiş zamanda yaptığı bilhassa Avrupa maçlarında hata yapmıyor Okan Buruk. Çünkü bunları değerleyecek Avrupa'da atletik özellikle şimdi Türkiye Ligi'nde bunu yaşamayınca Türkiye Ligi'nde oyunun iki tarafı oynama, pozisyona, sahada gelişen olaylara göre oynama şansı çok fazla. Ciddi bir moral var. O açıdan bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Osman Tanyeli çok teşekkür ederiz desteğiniz için. Bu destekler katıl butonu desteği Volkan Gedikli çok teşekkür ederim. Hesabı çok önemli. 3500 yaptık. Orada artmış oldu mu? Rejideki arkadaşa sorayım. Yani 500 katıl hedefimiz var. Bu hedefe sizlerle varabiliriz. Lütfen katıl butonuyla bana desteklerinizi esirgemeyin. Tabii ki Patreon hesabı bizim için daha değerli. Çünkü burada YouTube'un payını daha fazla kestiğini öğren. Yani Patreon hesabıyla süre destek bizi daha verimli kılacak hazırlığı yapma manasında. Belki böyle güzel bir mikrofon falan almayı düşünüyorum. Bazı arkadaşlar da görüyorum. Yani böyle kıyıdan köşeden böyle mikrofon üzerine konuşalım ama ne kadar güzel olur onu da bilmiyorum. Gaffar'cığım, Gaffar Okan ismine kurban, çok teşekkür ederim. Üyeliğin için teşekkürler. Burada destek vermek isteyen onları da bir varsa oluyorsa katıl butonu ve Patreon hesabıyla destek vermek isteyen insanlara ifade edelim. Forma çekilişimizi yaptık. Alt yazıda yayını bir daha seyrederseniz göreceksiniz. Yani os nokta nokta yıldız yıldız li başının iki harfi, soyadının son iki harfi, başının uf, al, h, I, bu üç harfimiz forma kazandı. İletişime hala geçmedilerse da biz yedek Çektiklerimizin, ben çektim hepsini. Her şey çok dürüst bir şekilde oldu. Çünkü kendi adıma bir şey yapsaydım burada hakikaten beni ilk geldiğim günden beri bu platforma takip eden arkadaşlar var. Onlara verirdim. İnşallah onlara da başka bir şekilde etmeye çalışırız. Öyle diye. Türkiye'de yaşanmaz demiş. Kral sen Amerika'da kal. Türkiye'de yaşanmaz. Kasımpaşa Beşiktaş video atacak mı abi? Tabii ki o maçı da seyredeceğim. O maçtan sonra benim Spor Vizyon diye ekrana yazarsanız Spor Vizyon'da Selim Bayer ve Necati Kola'yla haftanın değerlendirmesini yapıyoruz. Türkiye saatiyle gece 10'da Beşiktaş maçının hemen ardından Spor Vizyon yayınında olacağım. O hepinizi bekliyorum. Spor Vizyon Şükür yazarsanız yayın linki açıl şu anda. Oraya da sorularınızı yazıp hem Galatasaray maçını hem Beşiktaş maçını, Fenerbahçe maçı önünü, Trabzon maçını, Eyüp maçını ve haftanın değerlendirmelerini yapacağımız bir yayın. Çok fazla ön plana çıkmadığı için, Türkiye'de de kapalı olduğu için yayınlarımız genel manada seyredilmiyor gibi. Ama sizlerin desteği oraya da çok ne? Çünkü orada da yorum yapıyorum. Burada hazırlıklarımın çoğunu pazar günleri bilhassa onun için yapıyorum. Bu iki arkadaşımla yaptığım Spor Vizyon yayınında lütfen seyredin. Türkiye saati 22'de Spor Vizyon'da. Yani Bolt Plus'ta sanırım Bolt Plus'ın altında Spor Vizyon'da bu yayını izleyebilirsiniz. Ama Spor Vizyon Hakür'ü yazarsanız yayını göreceksiniz. Kral kolay gelsin. Evet, evet TV yani MC TV Bolt Plus'ta Spor Vizyon. Şanlı Süpari yazmış. Şöyle yazalım. Buradan beni Türkiye saatiyle 10, bizim Kaliforniya saatiyle 12, diğer New York veya buranın doğu kısmı saatiyle 12, 3 saatte 3, öğle sonra 3 oluyor. Buralarda benim yayınıma katılabilirsiniz. Kral ara sıra ses sıkıntısı var. Maalesef çözemedim ama çözmeye çalışacağız. Rejideki arkadaşım da işleri dolayısıyla bir seyahatte. O açıdan ona bakacağız. Daha değerli hale, daha verimli hale getireceğiz. Beşiktaşlıyım ama Galatasaray iyi, iyi top oynuyor. Osimhen Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi oynadı demiş ki öyle ama ligde de öyle. Yani gerçekten çok fedakar bir arkadaş. Buradan mesajı, evet benim weekly report available demiş. Ha, telefonuma haftalık rapor geliyor da. Evet Kral merhaba. Yunus sanki ilk aydan ben alacaktım. Kırmızı olmasa da bence yine kolayca dönecekti maç. Evet yani ama işte kırmızı kart olunca bütün olayın Galatasaray'ın bu oyununun, bu güzel oyununun yarıdaki bu gösterdiği performansın ki ilk yarı zorlandı Galatasaray bu fiziksel anlamda açık söylemek gerekirse. İkinci yarıda da 10 kişinin ve işi ciddiye almanın farkı kaliteyle ortaya çıktı. Kral merhaba. Yunus sanki İlkay'dan çok şey öğrenmiş gibi. Sane ve Sara ile uyumu göze çarpar şekilde güzel. Görüşünü merak ediyorum. Katılıyorum. Yunus zaten çok kaliteli bir oyuncu ama İlkay'ın yerinin oyun görüşü, oyun liderliği ve sanki hiç yorulmadan oynayan tavrıyla, hani hiç yorulmamış, hiç maça çıkmamış gibi bir tavrı var. Ama o kadar verimli oynamak, yani Yunus bunu biraz daha enerjiyle yapan bir oyuncu. Enerjisiyle, çabukluğuyla veya driplingleriyle yapmaya çalışan, zaman zaman da duvara çarpar gibi dönen bir durum. İlkay doğru pozisyon alarak, nerede ne zaman buluşacağını bilerek çok zeki oyunuyla bunu çok şekilde çözüyor. Avrupa ile aramızdaki genel farkın ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani bu iki oyuncu üzerinden anlatırken genel farkın da bu olduğunu düşünüyorum. Yarım saati geçirmeden yayınımıza evet, Real Madrid şu anda 2-1 önde. Bir yandan o yayına da baktım. Beşiktaş maçını seyredeceğim saat 10'da. Onu da sizler için Spor Vizyon başta, bir de Spor Vizyon yayınından eğer onu seyredemeyenler, işi gücü olanlar Hakan Şükür kanalında, benim kanalımda Beşiktaş Kasımpaşa maçının yorumlarını bulabilirler. Onu da sizler için seyredip yorumlamaya çalışacağım sevgili Beşiktaşlılar. Maçın oyuncusu kesinlikle Göztepe'nin kalecisi. Evet, kaleciye düşen, yani tamamen ceza sahasına hapsolan bir Göztepe şutlara maruz kaldı. Kafa toplarına maruz. Başka kaleci olsa skor kesinlikle bu olmazdı. Öyle demeyin. Yani Eyüpspor'un kalecisi Berke şu anda Lille'de 2-2 biten Eyüp karşılaşmasında sanıyorum bir 14-15 tane kurtarışla maçın adamı seçilmişti. Buna benzer bir maçtı. Onu da ifade edelim. Galatasaray hakkındaki düşünceniz nedir? Deniz Undav hakkında ne düşünüyorsunuz? Deniz Undav Stuttgart'lı oyuncuydu sanırım. Evet, yani Deniz Undav için hani genelde böyle sorular görünce olayı tam böyle çözümleyemedim. Yani ne oldu, orada niye tartışma çıktı İsmail Yüksek'te? Bizdeki işte bu milliyetçi duygular, yani bu arkadaşa bakmamak lazım. Yani Deniz Ündav'lık bir şey yok yani. Bebek katilini çağıranlar var. Bir de Fenerbahçe'nin sponsorluğuyla ilgili laf etmişler. Ama daha önceki yayınımda söyledim dedim. Çok önemli yatırım. Hani Türkiye'de markası olmayan bir durumun Fenerbahçe'de bu mevcut süreçle beraber işleyen bir durum yani. Bu o kadar net ki. Yani birileri bir şey çeviriyor. Ne çevirdiğini bilmiyoruz. Türkiye bölünüyor mu? Türkiye başka mı oluyor? Hiçbir şey bilmiyoruz yani. Çünkü hesapla anlatmak isteyenleri kimse dinlemiyor.
Ündav'la ilgili ne söyleyebilirim bilmiyorum. Oradaki olay yani. Ama yani gereksiz bir tartışma. Futbol sahaya çıkmış, oyuncu orada oynuyor. Yıllardır da orada başarılı bir şekilde oynuyor. Kendine dair fikirleri var. O fikirleri çok aşırı uç, radikal değilse biz de zaten aynılarını düşünüyoruz. Yani Kürt kardeşleri ilgili bütün değerlendirmeler yani hem insan hakları açısından hem ülkemizin vatandaşları yani onların bir takım hakları var ve o haklarla ilgili yani ana dillerini konuşmak gibi ana dili yani en rahat konuşabildiği dili herkes konuşmalı. Bu anlamda eğitim noktasında, ana dilde eğitim noktasında zaten yani çok ciddi bir nüfus. Böyle bir ihtiyaç varsa dünyanın her yerinde bu ihtiyaca göre her şey yapılıyor yani. Bizim burada göstereyim bütün faturalarımızda, bütün şeylerimizde Meksikalı çok olduğu için yani İspanyol bileyim başka başka dillerde herkese en büyük kolaylıklar, eğitimler, yabancı lisanlar, devlet okullarında bunlar veriliyor yani. Bu açıdan değerlendirmeye tabi tutmak çok uzun bir konu. Yani Deniz Ündav'ın şahsında bir şey söylemek, sahadaki olayı bilmem ne doğru orantılı, onu bilmiyorum. Kavga neye çıkmış, neye göre konu. Yani her şey süt liman olmaya evrilmiş Türkiye'de. Bebek kadına kadar inmiş. Bizler buralarda gurbet çekiyoruz ama toplum bunu anlayamıyor. Onların kapasitesine göre konuşmak da çok mümkün değil herhalde. Yani daha ne anlatabiliriz, ne söyleyebiliriz? Ama işte söylediğimiz şeylerin onlara ulaşmadığı dönemde yaşıyoruz. Demek ki hani Oğuzhan programına davet edilişim babasının yani işte sempati kazanır, onun üzerinden başkaları da sempati kazanır duygusuyla daveti geri çekmesi aslında Türkiye'yi anlatıyor. Başınıza, başlarına kim ne yaşattıysa o gelmeden bu dünyadan göçmeyecekler. Geliyor zaten. Ben kimsenin gelsin istemem. Bundan mutluluk duymuyorum. Ama başınıza geldiğinde görmenizi istemiyorum yani. Herkes için eşit, en temiz, en pırıl pırıl, adalet, hiçbir günah olmayan benim gibi insanların yaşadıklarına bakıp bebek katillerinin meclise çağrıldığı bir ortamı değerlendiremiyorsanız kusura bakmayın yani. Ne söyleyebilirim ki? Ülkenin hali de ortada. Yani çok derin konular bunlar. Bu konuda o kadar güzel, o kadar anlamlı şeyler söylerim ki ama anlamlı şeylere kapalı bir hani derlerdi ya, idrar yolları kapalı dersiniz. İdrak yolları kapalı bir topluma hiçbir şey anlatamazsınız. Zehirlenmiş bir topluma, hırsızların medyasıyla. İşte her tarafı görüyorsunuz yani, rezalet. Yani söylenebilecek çok şey var. Evet, yavaş yavaş beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Spor Vizyon yayınında ve ardından Hakan Şükür'ün kanalında Beşiktaş Kasımpaşa yorumlarıyla karşınızdayım. Hepinizi oralara bekliyorum. Benim teşekkür ederim.